Sayın Demirel'in Demirel'in e, filmini boksörü duyduğum zaman ben pek şey yapmadım. Hani dedim ki olabilir, herkes dedim benimle bir e, spor dalıdır. Herkes böyle bir şey düşünebilir ama yan e, etkenleri, yan e, sahneleri, yan konuları bu kadar benzeteceğini hiç düşünmüyordum. Almanya'da oynayacak adamı buldum diye içimden geçtim ve orada teklif ettim ben kendisine. Böyle böyle bir hikayem var. Lambalı Saz isminde. Ama orada boksör, boksör oynayacaksın dedim. Abi bir gönder, bakarız dedi. Uyarsa niye olmasın dedi. Seve seve oynarım dedi. Peki dedim. Ve hatta iki, iki buçuk ay sonra önüne göndermişim ben ilk senaryoyu. Hemen ertesi gün diyor kendisi, açmış telefonu falan. Öyle bir şey yok. Ertesi gün yok. İki, iki buçuk ay sonra dedim ki oğlan bizim Cumali'ye yardımcıma dedim oğlum ayıp oldu çocuğa, gönder şu şeyi, hikayeyi, senaryoyu gönder. Telefon et. Telefon etmiş, göndermiş, adresi almış, göndermiş. Onların alındı, gönderen de var, alındı da var. Herkesin orada ismi yazılıdır, tarihler yazılıdır. Bu hikaye bana ait, senaryo bana ait. Ve yıllar önce ben bu, bu aslına bakarsanız bu boksör hikayesi yıllar önce ben Müjdat Gezen'e söyledim.